Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün bilmiyorum. Vallahi benim de aklıma bir şey gelmedi. Harbi lan benim niye aklıma bir şey gelmedi? Neyse. Hmm. Bugün ne yapacağım? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Beynim durdu. Dur ben bunun bir sesini kısayım da beni duyun. Arkadaşlar bugün e, hill cılamp racing oynuyoruz. Ben bunu diyemediğim için bu oyunu ikisini ikisini bir sıkıntı yüzünden oynayamıyorum. Ve tablet bir anda kendini kapatıyor. Ben de anlamıyorum. Bunları çekebiliyorum sadece. Ben de anlamıyordum ki. Anlasam neyse arkadaşlar ama anlamıyorum. O yüzden arkadaşlar e, ikisini oynayamam ben bunun. Oynayamıyorum hatta. Oynasam şey yaparım arkadaşlar. Zaten yarış marış var. Sadece yarışıyorsun. Ben oynuyorum. Arkadaşlar. Bayağı nasıl diyeyim, bayağıdır bir video çekmiyorum. Arkadaşlar bunun nedeni yani nasıl diyeyim işte köydeyim işte denize git et et. Arkadaşlar yani nasıl diyeyim benim de bir tatile gitme gitmek tatile gittik gezdik dercesine. Arkadaşlar bir şey yapmadık. Video çekmek istemedim. Birazcık dinlendim. Arkadaşlar zaten sınavlar yaklaştı. Ben sınavlara çalışıyordum. Arkadaşlar o yüzden de video çekemiyorum. Yani şu an zaten akşam. Zaten bayağı bir geç yollarım belki. Arkadaşlar. Şu an akşam saat kaç? Saat şu an sekiz buçuk. Arkadaşlar canım çıkar. Arkadaşlar bayağı zorlanıyoruz. Çamurda gidiyoruz. Böyle bir itfaiyeciler yok. Bunu kasmasının nedeni ben değilim. Kesinlikle ben değilim arkadaşlar. Bunu ben kastırmıyorum he. Bu tablet tabletten dolayı bir şey arkadaşlar. Bu bir şey yaptığımız yok zaten. Vallahi arkadaşlar canım çıktı. Video çekmiyorum etmiyorum. Vallahi izlenmelerime de hiç bakmıyorum. Umurumda bile değil. Yani arkadaşlar ben izlenmelerime falan bakmıyorum. Şu an hiç bakmadım. Vallahi bıktım. Yani arkadaşlar.
Zaten üç ay önce. üç aydan biraz Allah. Lan Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Öleyim bari. Andra oha. Ay kırıldı kırıldı kırıldı. Ay kırıldı. iki bin beş yüz lira almışız ve kaç dakika kalıyor? Yani yirmi üç dakika gitmiş arkadaşlar. Slime videosunu bayağı izlemişsiniz. Gördüm. Yani izliyor o kadar da değil arkadaşlar. Gördüm. Yani severseniz çekerim. Sevmezseniz çekmem arkadaşlar. Yani bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar nasıl yapabilirim ki? Canlı yayın çeksem birisi izlemez zaten. <laughs> O yüzden benim elimde olan bir şey değil arkadaşlar bu. O yüzden canlı yayın çekmeyeceğim. Çok izleyen bazı kişiler varsa izlerim. Yoksa izlemem arkadaşlar. Kanalı daha ne kadar yürütürüm bilmiyorum. Şu ana kadar hiç dislike'ım yok. Ama like'ım var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey diyebilir miyim? Nasıl diyeyim, benim kanalımda yani işte otuz saymıştım önceden. otuz abone var ama burada altı abone gösteriyor. yedi abone falan gösteriyor. Neden? Bunu bilen söylesin bana. Şu an ben ezikliğimi kabul ettim. <laughs> Vallahi öyle ya. Evet. Bundan beş dakika gitti. Of. Arkadaşlar bunu kaç kez silip yaptım biliyor musunuz? Çıkarmakla aşırı uğraşıyorum. Bildiğiniz arkadaşlar aşırı uğraşıyorum bunu sıfırlamak için. Çünkü arkadaşlar siz, sizle beraber sıfırdan başlamak istiyorum. Bir, bir şey sıfırdan başlama lüksüm yok. Lan git diyorum. Git. Allah'ın cezası. Git. Yok ya. on beş dakika yükselttim videolarımı. Haberiniz olsun, bilmeyene söyleyeyim. Bak bak dediklerine bak. Artist.
Ya Arın videoda küfür mü edilir ya?
Küfür değil o. Argo, argo kim biri?
Küfür. <laughs> Argo kelime ya. Sen dur daha ok okuma yazmayı bile bilmiyorsun. Git Arın vallahi bak git. Çocuk deli. Videolarımı mahvetmeyi çok sever. Arkadaşlar. Size söyleyeyim. Videolarımı mahvetmeyi o kadar çok seviyor ki. Ölüyordum. Allah'tan koruma var. Koruma ve şey burayı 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 burayı. Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Hiç yorumlarınızı görmüyorum. Vallahi hiçbir şeye nasıl bakmam ben. Al vallahi bakmıyorum arkadaşlar. Ne yapabilirim? Benim suçum ne? Çünkü arkadaşlar bana bir şey deyin. Benim suçum ne? O kırıldı. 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 Allah belanı vermesin Tanrım. Woohoo! Ne diyorum lan ben? Kedince konuşuyorum ben. Hani like atın diyorum. Ama siz tabii bunu görmeyeceğiniz için like atmanız imkansız. Beni duymayın. Hayır! Hayır! Öldüm. Karın ortasına şöylece bir çarptım. Hayır. sekiz nokta beşten de beş. Ben bunu güçlendirmek istiyorum. Arkadaşlar çok güçlendirdim aracımı. Bu araç en iyisi ya. Ben bunu daha çok sevdim. Çok güzel ha. En iyi bunda oynuyorum çünkü. Arkadaşlar bunu da az önce yükledim. Tabii hesabım sıfırlanmadığı için öyle bir şey lüks değil. Arkadaşlar o yüzden o şeyi kırmadan yapmak zorundayım.
Bayağı iyi para kazanıyorum ha ben de. on sekiz bin Allah. Aa, olmadı olmadı tamam. Oh Allah'ım. Allah'ım. İşte arkadaşlar tekerlekleri şey adı ne? Çamur tekerlekleri her yerden çıkabilir bir özelliği var. Ama yani öyle bir şey çok değil. Öyle bir şey yok fazla. Benzin şeyini güçlendirdim. Ama benzin neredeydi? Ha, oradaydı tamam. Bu oyun da güzel arkadaşlar. Bunu hiç hesaba katmamıştım diyecektim ki öyle bir şey olmadı. Şu an full canlı. Korumam. Zaten arkadaşlar nasıl geçiyor lan ben bunu? <laughs> Tekerleği bir ara çıkacak gibi oluyor, sonra çıkmıyor. Çünkü oyunda öyle bir şey yok. Sadece işte minibüste var. Hadi adı ne? Değişik böyle işte Mercedes logosu gibi bir şey var yani. Yani onda, onda tekerlek çıkmıştı. Burada tekerlek öyle bir şey yok. Nedir ben olmuyor ben de bilmiyorum. Bilse ben de güzel olurdu. Yani bunda niye tekerlek çıkmıyor arkadaşlar bilmiyorum. Bu bir canavar araç. Ne güzel bir şey yaptım lan. Durdum gittim aşağı attım kendime. Ay ay ay. Oha. Şaftı kaydı. Aha. İki. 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 Bakayım. Oha, on bir dakika olmuş. Allah belanı versin. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar. Lan geç. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Bay bay.